Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Ne yaptık? Kızlara bir türlü sabahtan belli ulaşamadım. Meğersem yatıyorlarmış, ancak kalkıvermişler. Ben de süslenip püslenip anacığımla bir iki işimiz var dedim. Onlar dışarı çıkana kadar dedim. İşte biz de çıkak, işlerimizi halledek. Sen dedim dolmuşla eve dönersin, ben arkadaşlarımla buluşurum dedim ve çıktık. Şimdi dün bütün bankamatikler bozuktu arkadaşlar. Kartıma parayı yatıramadım. İnşallah bugün çalışıyordur. Kartıma para yatırmaya gidiyorum. Dört yolun oradayız. Oh. Bizim orası fesferadı. Buralar hava bozuk gibi duruyor ama bunaltıyı. Değil mi kız? Ay vallahi mahvoldum. Ana. Bugünkü makyajımı nasıl buldunuz kızlar? Maviş maviş bir makyaj yapıverdim bugün. <laughs> Kendime. Ay o kadar sıcak ki değil mi kız? Bunaltıcı bir hava var. Aynen öyle. Bizim oralar yildir yildir esiyordu. <laughs> Evet. Yayla havası sonuçta. <laughs> Şoktayız. Bir alana bir bedava ürünlerinin yarısı bitmiş arkadaşlar. Benim almayacağım şeyler vardı. Şimdi ne alıyorum? Şu krakerlerden alayım. 12,5 TL'ye düşmüş. Bir tane mi alayım, iki tane mi alayım? İki tane alalım. Bu krakeri seviyorum arkadaşlar ben. Çıt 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 çıt. Güzel oluyor. Arkadaşlar burada da şeker bir tane kalmış. Biz yine bir tane daha alıverdik. <laughs> Aynen öyle. Evet. Cacık yapmak için salatalık aldık arkadaşlar. Pek de güzel değil ama aldık işte. Fazla ileri gidemeyeceğiz çünkü. Kızlar buldum. <laughs> Şu ve
İkisi miydi?
evet. İkisinden de alacağım bir tane. <laughs> Hatta eve gidersek bunlardan kek yapalım. Çok güzel olur. Kremaları buldum kızlar. Hem de indirimde 19,5. Evet. 49,5. He, al bir tane daha al. Kızlar buldum makarna da. Hem de 33 TL. Ama bunun yarısını yapıvereceğim. Çünkü çok oluyor.
Ha.
Hatta iki kremayla mı yapsam acaba yarısını bilemedim ama.
Şunlar.
Öyle mi?
Evet. Şu da margarin kase tereyağı 25 liraya düşmüş. Alalım.
O sana.
Sana tamam, margarin kase doğru. Bundan alalım. Şu makarnadan alacağım arkadaşlar. Ama sen işte çıkartabileceğim bayrağı. Hoş buraya söylerim. Öneye gelir. Ondan sonra bir tane daha alayım hatta. İkişer tane alalım. Onlardan da ikişer tane al.
Burgu.
Evet, burgudan da iki tane al.
Bir de bundan.
Tamam. İkisinden de birer tane daha al. Çünkü bunlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Ha, şunu da yapaymışlar aynı indirimi.
He.
Çok güzel olacaktı. Değil mi kız? Arkadaşlar kızlarla Kent Park'ta buluşacağım. Onların evi de aynı bizim ev gibi uzağmış. O yüzden şimdi ben Kent Park'a gidiyorum. Onları orada bekleyeceğim. Bakalım. Bir şey de kararlaştırmadık ama orada çayırlarda oturak dediler. Ben dedim her türlü her şeye uyarım yani. Şimdi şuradan ağrı geçeceğim Kent Park'a arkadaşlar. Uf, bacağım da bir acıyor, bir acıyor, anlatamam size ya. Vallahi. Uf, arkadaşlar çok yoruldum kız. Şöyle geldim. Bir gölge bir yere oturdum. Kızları bekleyeceğim. Bakalım. Burada bu şeyler var mıydı acaba? Park var mıydı acaba? Ben mi yanlış hatırlıyorum diye düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Epeydir gelmedim ya. Baksanıza şuraya falan da yapmışlar. Ya da ben görmedim. Açtın mı gülüm? Evet. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlarımdan uzun uğraşlar sonucu <laughs> ulaştım ve buluştum. Vallahi kız kaç saattir bekliyorum. Hele bu var ya bu çinge.
Bende bir şey yok bunlar.
<laughs> Vallahi bir de benlik bir şey yok.
Nasıl?
Arıyorum arıyorum telefonlara ulaşamıyorum arkadaşlar. Vallahi en sonunda dedim ki ben dedim videoda çekeceğim dedim.
Sor neden? Hele bir sor niye?
Saat 8'e yetiştirecektim dedim. Çek dedi. Rahatsız olmuyorsanız dedim çekeyim dedim. Benden habersiz de bir sürü öteberi almışlar arkadaşlar. Hiç söylemiyorlar.
Lafım oldu diye.
Ben de burada sap gibi bekliyorum bunları.
Bir de söyleyecektik.
Ne demek bir de söyleyeceğim.
O kadar seni beklettik. Olsun o kadar.
Ne demek öyle şey olur mu? Bir de erken ulaşaydım Tokat'a gidek diyecektim arkadaşlar.
Olur tabii. Bayram. Hele bir sor niye?
Gideriz.
Biz seni düşündük. Bayram sonu daha iyi gezeriz diye.
Bak bak bak.
O yüzden.
Görüyorsunuz mu arkadaşlar? <laughs>
Bayram sonu gezeriz diye yaptık.
Yani arkadaşlar benim tekstilde kazandığım tek arkadaşlıklar bu ikisi. Gerçekten. O kadar çok seviyorum, o kadar çok seviyorum ki.
Bebeğim. Biz de seni.
Evet, bir de kamera arkasında bir <laughs> arkadaşımız var.
Cimcimim. O bizden küçük ama olsun.
15 yaşında cimcimemiz. Vallahi onu da tanıdığıma çok memnun oldum. Şimdi biz güzel bir sohbet edeceğiz. İki de dedikodu yapıvereceğiz. <laughs> Ondan sonra çekirdek, kola, pasta.
Çekirdeğimiz hazır.
Gel kız yakından çekiver. Göster neler almışlar.
Baksanıza benden habersiz neler almış bunlar.
Herkes saklandı.
Tatlıları almışlar. Cipsileri, çekirdekleri almışlar.
Herkes sok.
Gel şimdi kızma. Hemen haksız mıyım? Kızlar sizler de yazın yorumun altına. Paketi ver gülüm.
Öyle şey olur mu?
Arkadaşlar ay ben şok.
Ben Niksar'a.
Arkadaşım diye kaç senedir var diye sen görmedin mi hiç diye.
Ben Niksar'ı yanıma buraya aldım.
Şuna bakar mısınız? Ben bunları ilk defa görüyorum. Kız sizlere de çek.
Şurada yeni yapılmış.
He onu gösterdim ya. Bunu görmedim. Demin de görmedim ben bunu. Ay şaka gibi ya.
Bak şurada da Niksar hatırası gibi bir yer yapmış.
Ama bayağı çok güzel değil mi arkadaşlar? Bayağı şey yapmışlar kız. Burada park falan yoktu değil mi kızlar?
Vardı.
Var mıydı kız?
Hı hı, parkta vardı.
Ana.
Sen de dünyadan haber.
Kız hiçbir şey yok. Niksar'dayım ama hiçbir şeyden haberim yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ne kadar güzel. Haksız mıyım? Bir tutsana beni çekiver şurada bir kafamı uzatıvereyim bakayım. Bu çok tatlı ya. Durun.
Çok sempati.
<laughs> Nasılım arkadaşlar?
Çok iyi. Senin için yapılmış.
Ne? Dur şu hangisiydi?
Senin için yapılmış.
Gel kız. Şey Semra gel buraya gel.
Gelinden damat olsaydı.
Videoda. <laughs> Ekran sesi aldı.
Birbirinize bakın ama. Birbirinize bakın.
Aşkım. Ben kim?
Azıcık daha çıkartacağım.
Allah'ım yarabbim. Nasılsınız hocam?
<laughs> Azıcık daha çıkart şöyle.
<laughs> Azıcık daha mı şahane?
Evet.
Hangisiydi? Gel. Gel azıcık daha şahane.
<laughs> Ha, işte öyle.
<laughs> Ay.
Yalnız parmağın görünmesin orada. Ha?
Ekran sesi aldın mı kız? Videoda çekiyorsundur inşallah. Takipçilerim de görüversin. <laughs>
Ha.
Ya, nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, böyle de beni eve bıraktı. Şimdi şuradaki markete gireceğim. Şu motorunun yaptığı hale bakar mısınız? Şöyle bir göstereyim.
Aynen şunlar,
Sıfır gibi olmuş ya Brili.
yani şunları da bir değiştirsem
Değiştirirsin ya. Önce motoru değiştirek bence biz.
o da olabilir.
He, baksana çok güzel olmuş ama. Şimdi tekrardan arkadaşının yanına gidecek Brili. Hadi bakalım. Dikkat et de çoluk çocuk şey yapmasın. Deminki küçük kız çok korktu. Ben de şimdi markete ineceğim arkadaşlar. Bu yine ıslak mıydı bunun şeyi? Ben anlamadım. Bir taraflarım yine <laughs> ıslak gibi oldu. Ama arayayım bir, olmazsa onu da aşağıya indireyim. Sütte falan indirim vardı arkadaşlar. O yukarı çıkınca da artık aldıklarımızın hepsini göstermiş oluruz. Markete girdim mi kendimi kaybediyorum zaten. Evet, şunlardan iki tane alacağım arkadaşlar. Canım istedi.
Şöyle iki tane. Evet, eticin indirime girmiş. Bir tane eticin alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir tane Choco Prens, o da indirime girmiş. Bir tane de Choco Prens alıyorum. Yine abur cuburları sıraladım farkındaysanız. Şunlar da indirime girmiş. İki tane de bundan alıvereyim kızlar. Ne olacak ya? <laughs> Ay bir tane de bundan alayım arkadaşlar. Bu da indirime girmiş. Baksanıza kız. Aa, karpuz dilimleyicisi arkadaşlar. Ama bu bilmiyorum ki dilimler mi? Hem de indirime girmiş ayol. Böyle bir ürün gördüm arkadaşlar. Elime aldım çünkü bir tane kalmış. Anama soracağım. Al derse alacağım. Bir de bir şunu önce bir sepet atayım da. Çünkü bir tane kaldığı için her an satılabilir. Şunlardan almak istiyorum. Bu kepekli olanmış. Kepekli olandan da alsam mı acaba diye düşündüm. Acaba tadı nasıldır? Bir tane kepekli alayım. Fiyatı da çok uygun. Şu neyliymiş? Bu sade galeta. Bir de susamlı galetalar vardı. Pek de susamlı değil ama değil mi? Arkadaşlar ben susam falan göremiyorum bunda. Kepekli yazıyormuş ya. Susamlı olan şunlar. Var mı acaba? Sağlam olan. Şunu gördüm. Bu neyli? Çörek otlu. Bundan da mı alsam acaba ana bilemedim ama. Bir tane de arkadaşlar sade galetadan aldım. Çörek otlusu pek şeyime gitmedi. Ayol terliklere bakın. Rengi çok hoşuma gitti. Değil mi arkadaşlar? Ne kadar acaba fiyatı? Şunlardan bir tanesidir herhalde. Çocuk terliğiymiş kız. O kadar da heveslenmiştim. 32 numara. Anacığım ne geldi acaba? İki gözümün çiçeği. Buradayım kız.
Gördüm.
Gördün mü?
Çantayı unuttum.
Unuttun mu? Şaka, şaka gibisin kız.
Eski yerde unuttum. He.
Evet. Bak sana bir şey göstereceğim. Şu.
Neymiş o?
Al eline. Ne olduğunu hemen bak. 60 TL fiyatı. Bir tane kalmış da Allah mı almayak mı diye. Koydum sepete. Alma dersen geri bırakarız.
Yok be, boş ver, ben giderim tavuğumu.
<laughs> O zaman geri bırakak.
Nereden aldın?
Şu sepetten aldım.
Şurada.
He, ileriki yerde.
60 lira mı?
He.
Ben para vermem buna.
<laughs> Ben o parayı vermem para diyor. Ya diğer aldıklarıma ne diyor?
Bir şey demiyorum, ne?
Bir şey demiyor ama. Süt alalım. Şöyle 4-5 tane süt alalım. Bayağı indirime girmiş çünkü arkadaşlar. Emleyicisi de şeye girmiş. Ama niyeyse ben ona pek güvenmiyorum.
Yok.
Evet. Anam şu dikkatimi çekti direkt. Benim küçüklük oyuncağıma çok benziyor. Şurada. Sütler. Şunlar neymiş? Bunlar da indirime girmiş.
Niye biz BİM'den kola almadık?
He. Evde kola bitti mi?
Ha?
Evde kola bitti mi?
Bitmedi ama bilmiyorum.
Al bir tane de. Hoş, buranın kolasını da pek beğenmiyorum ama. Olmazsa buraya söylerim, geri inerim. Yapacak bir şey yok. Şunlar. Nohut gibi şeyler alacak mısın?
Bilmiyorum biraz ay
<laughs>
Allah.
Bu ne böyle ayı gibi değil. <laughs> Evet, yöremce fasulye ne kadarmış?
Öğrenci.
65 TL arkadaşlar. Bak, iki tane farklı şeyi var. İri fasulye, kuru fasulye.
Nasıl iri fasulye, kuru fasulye?
Bu irisi.
İri kuru fasulye he.
He. Nohut.
Nohut alacağım.
Yöremce bak. O da.
Kız fasulye vardı, niye alıyorum ki ben bundan?
He, fasulye de vardı. Niye alıyorsun? Nohut yiyordu.
He, nohut alacağım ben.
Nohut alıver. O muydu aldığın?
He, bu da öğrenci.
Öteki de beyaz nohutumuz zaten.
He, bu.
He tamam, ondan alıver o zaman. İyi ki aklıma geldi bak, gördün mü? İşte sütlerde indirim var arkadaşlar. Bakın 18.95'e düşmüş. Hemen alalım. Alalım değil mi bayağı bir? Dur, son kullanma tarihine bakayım mı onu?
Bayağı derken. Bayağı derken.
7. ayın biri. 4-5 tane alalım.
4 tane yeter.
4 tane yeter mi?
Hı.
Çünkü çok tatlı falan yapıyoruz ya biz, o yüzden.
Yeter.
Anam böyle de bir paket var ama Coca-Cola. Sevmiyorum ben Coca-Cola. Kaç paraymış? 85 TL. Şöyle de bir paket var. 59 TL. Bence yine pahalı arkadaşlar. Şu cipsi reyonuna gidelim. Oraya bak. Evde cipsim yok benim.
Şuradan geç.
Dondurma, dondurma. Benim kartla dondurması mükemmel arkadaşlar. Bir de para, bir de çok güzel. Kız şurada da dondurma.
Garnitür alak mı?
Garnitür hani?
Aha.
Göremiyorum.
Aha.
Şurada. Alalım.
Bir tane.
Şundan mı? Şundan alacağız herhalde.
Zaten hepsi 24,5 herhalde.
Evet. Bir tane de garnitür al.
He.
He, anamın canı yoğurtlu Rus salatası istiyor.
Şey. Hı hı. Evet. Yapar yeriz.
Bundan alalım.
Mayonezimiz de var.
Ben hangi turşuya bakayım?
Aha önümde ya.
Şu muydu?
Ha.
Alalım mı bir tane?
Al.
Çok güzel. Minnacık minnacık. Aldım bir tane. Bir burada.
Bak şu da acur turşusu.
Hani nerede gördün?
Şurada.
Şu mu?
Evet.
Turkaş Jalapeno diyor.
Oha, haş ama bunun içi dolgulu değil. Ben bunların içi dolgulusunu çok merak ediyorum ama buralarda yok. Ne kadar acaba bu?
Bilmiyorum.
Çubuk salatalık değil.
İşte ajur turşusu.
Ha. Şeylere bakalım. Aa, bu neymiş bu? Modifiyeli akrilik boya değil. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Arabayı da bir yere çarpmadan çıkaydım şuradan.
Ha. Bir tane şu cipsten alayım. Bir tane de bundan alayım.
Yetmez mi?
Yeter. Ben nerede gördüm şu ketçaplı cipslerin bir yerde indirimde ama hep nerede olduğunu unutuyorum. Buranın çekirdeğini de pek beğenmiyorum. Migros'ta kurulası indirime sokmuyor çekirdeği. 80 TL arkadaşlar bu. Tamam.
Gidiyor muyuz?
Hı hı. Efendim? Tamam abla.
Hadi Merve, alamadım. Kuyudan mı çıkarıyorsun, ne yapıyorsun anlamadım. Bak. Allah'ım yarabbim.
Ya sıcakta. <laughs> En düzgününü aramaya çalıştım ama en düzgünü de bu herhalde.
Hayır, o düzgün mü ki o?
Ya erimiş herhalde. Sonradan dolaba girdiği için böyle biraz şekilsiz olmuş. Hepsi böyle. Neyse 159,5'a düşmüş arkadaşlar. Bir tane de tereyağı alıyorum. Sonra başka ne bir şeyler de daha indirim vardı. Hiçbir aklımda değil şu anda. Ha. Şimdi bakayım. Hindi koptu, sosis cart. Tavuk zaten yeterince tavuk aldık zaten değil mi kızlar?
He yok ya, tavuk da.
Aklım şeyde kaldı. Acaba alsam mı güneşin sütlü mi? Arkadaşlar 6.25'e düşmüş. Neyse.
Tamam mı, gidiyor mu?
Şu tarafa da bakalım.
El bezi alacaktık.
He bak gördün mü? Nerede o elbisleri?
Şu tarafta.
Şu tarafta.
Ha.
Buldum.
Buldun mu?
Yes. İşte bu el bezlerinden. Geliyoruz gidiyoruz bir türlü alamıyoruz. 48 TL'ymiş. Küçük boyu. Bim'dekilerin bayağı büyük boyu.
Hmm.
Onlar güzel olmuyor.
Onlardan da var o yanda.
Şu mu?
He, çok büyük onlar ya.
Yok bunlardan değil o. Bu güzel bence.
Ha,
Bundan alalım. Ondan sonra şöyle bakalım. Burada ıvır zıvır. Yeterince Merve ıvır zıvır aldı. Dursun artık değil mi arkadaşlar?
evet.
Evet yanacığım da görüyorsunuz mu kız?
Tamam mıyız?
Tamam.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz. Artık sonunda evin yolunu buldum arkadaşlar. Ay çok terledim. Kızlarla güzel vakit geçirdim. Ondan sonra aşağıdan bir de güzel alışveriş yaptım yine. Eve yine boş gelmedim. Doldurdum masanın üstünü. Büyük bir alışveriş yapmış oldum arkadaşlar benim için. Çünkü iki kere şey yapmış olduk. Onda da anneme eline 3 tane poşet tutuşturdum. Dolmuşa bin dedim. Ondan sonra hemen buraya telefon ettim. Koş git dedim. Hemen bayıra yetiş. Sen çıkart dedim o şeyleri, poşetleri. Anam dedim sıcakta çıkartamaz dedim. Hemen burayı postaladım. Hemen aldıklarımı göstereyim. Bakın şekere yine stokladık biz. Bir baktık orada da.
Daha almam Merve.
He, orada da indirimdeydi arkadaşlar.
Yeter iki torba. 10 kilo oldu ha.
145 TL'ydi. Genelde 155 TL.
He.
İki tane 5 kilo yani 10 kilo yapmış olduk. Güzel bence bu.
Evet.
Ondan sonra hemen şunları göstereyim ve buzluğa atayım arkadaşlar. Bunun iki tanesini aynı anda buldum, aldım. Buna güzel bir kek yapalım beraber. Çok merak ediyorum. Hatta ayrı ayrı da bakacağım tatlarına. Şunu biliyorum da şunu tam bilmiyorum. Allah'ım! Allah'ım benim tatlı kuşum nerede kız? Kız gel tatlı kuşumu göster çabuk. Ağzını yerim ben senin. Beni niye çekmiyorsun? Vik vik ediyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Aha!
Benim tatlı kuşumu görüyor musunuz kız?
Aha! Aha benim kuşum. Aha benim tatlı kuşum.
Ağzını yerim senin. Vik vik. Aha seni de gösterdik yavrum.
Kurban olurum sana be.
Yo ölüyorum bitiyorum ben bu kuşuma arkadaşlar. Öteki kuş. Kız bugün ben bir kuş gördüm.
He ya, moralim çok bozuldu.
Aynı benim kuşuma benziyordu arkadaşlar. Önümden pırr diye uçuverdi kız. Anam dedi benim limonum mu yoksa bu dedim kız. Aynısıydı kız.
Şu balkona gelse konsa var ya.
Oy öyle de hızlı uçuyordu ki arkadaşlar ya.
He, buradan gidişi de çok hızlıydı.
Vallahi inşallah dedim odur ya, ölmemiştir. Geri döner dolanır da geri koyacağım ben şeye.
Koy koy Merve.
Balkona koyacağım arkadaşlar.
He.
Ay içim cız etti, aklım ona takıldı. Bir süre kendime gelemedim. Anam dedim o benim kuşum muydu acaba dedim. Durup durup o aklıma geliyor. Neyse şunları buzluğa koyayım da devamını göstereyim arkadaşlar.
Evet. İki tane cips aldım arkadaşlar. En sevdiğim cipslerden. Öyle Doritos'u, Ruffles'ı pek sevmiyorum. Bunları daha çok seviyorum. Sadece ketçaplı cipsi daha çok seviyorum. Onda da işte bir yerde indirimde ama nerede indirimde olduğunu hatırlamıyorum. Şöyle Yöremcemin nohutundan aldı anacığım. Yöremcenin şeyleri güzel oluyor. Fasulyesi ve nohutu da arkadaşlar.
Ha.
Ondan sonra eticin aldığım şeyle indirimdeydi. Ondan sonra anacığıma en sonunda bu bezlerden alıverdik. İki tane böyle kekstra aldım. Benim bu galetalardan aldım. İki tane almıştım. Aha. Biri kepeklisi, biri sadesi arkadaşlar. Daha ucuzdu. Şeyden ben 26 küsüre almıştım. Şoktan. Bu 19 TL'ydi. O yüzden iki tane aldım. Ondan sonra iki tane kat kat aldım şöyle. Epeydir yemiyordum. İki tane aldım. Ondan sonra Choco Prens bisküvisinden aldım. Bunlar hep indirimdeydi arkadaşlar. Gösterdim zaten sizlere de. Halley aldım. Küçük minnacık tereyağı indirimdeydi. 159, 160 lira diyeceğim. Kaç gram?
Yarım kilodur.
500 gram. Kız yine de pahalı kız.
Pahalı tabii. Ucuz ne var Merve?
Vallahi kaç 200 liradan falan aşağıya düştüydü herhalde. Tam hatırlamıyorum ama şeyde videoyu editlerken görürüm. Sizler de görürsünüz. Ondan sonra iki tane böyle Torku'nun çubuk krakerleri indirimdeydi hala. Çubuk kraker aldım. Güzel oluyor çıt çıt yemesi. Makarnadan buldum ve aldım arkadaşlar. Ve nerede? Krema. Kremaları da buldum. Hem de indirimli fiyatını. Bu sefer daha güzel yapacağım arkadaşlar. Gerçekten bu makarnanın hepsini yapmayacağım.
Mantar da koyalım.
Az bir şey yapacağım. Çünkü zaten yenmiyor da. İçine bu sefer mantar da koyacağım. Alayım da. Ondan sonra şöyle ince uzun çubuk, çubuk mu derler?
Düdük.
Düdük. Düdük makarnaya benziyor ama çapraz şekillisi. Ondan aldım, indirimdeydi. Bu BİM'in bu makarnasına bayılıyorum arkadaşlar.
İndirimdeydi bunlar hep.
Ankara makarnayı es geçer yani. Çok güzel. Burgu makarna aldım.
Bir de bir ben haşlarken içine yağ damlatıyorum. Yapışmasın diye.
Şöyle kornişon turşu aldım. En sevdiğim. Ondan sonra cema şey aldık. Garnitür aldık. Anacığım yoğurtlu Rus salatası istiyor.
Hı hı.
O yüzden salatalık, ben de cacık istiyorum. Salatalık alıverdik arkadaşlar. Soğuk soğuk böyle ferah ferah. Aa bak iki tane çubuk makarna almışım. Spagetti. Çok severim bunları yemeyi. Ondan sonra sana yağ, kase yağ aldık. Bu da indirimdeydi zannımca. Bengilerden aldık. Ondan sonra anamın en sevdiği banvit salam. <laughs> Asla vazgeçemiyoruz. Şokta ne kadar pahalıydı arkadaşlar. 60 küsür TL'ydi. Biz 49,5'a aldık.
He.
Hem de 1 kilo. Oradaki 1 kilo da değil.
Hı hı.
850 gram.
Evet.
Ondan sonra şimdi bak uzun çubuk şeyine Burgudan bir tane daha almışım. Ve sütler gerçekten indirime girmiş. 18 küsürdü. O yüzden 4 tane de süt alıverdim. Arkadaşlar şimdi bunları bir de yerleştirmesi var. Bunları yerleştirdikten sonra şöyle soğuk soğuk bakıldı bir karpuz gibi.
Ha.
Çok terledim. Çok bayılacağım yani. Ay arkadaşlar pes ferahım. Üşüdüm bile. <laughs> Yok böyle bir şey. Dedim ki ferah ferah dedim. Karpuz kes de karpuz yiyelim.
İyice üşü.
He?
İyice üşü.
He. Oh. Bu da sıcak havalarda çok iyi gidiyor var ya. Arkadaşlar bir de çekirdekli olmasa daha güzel olacak. Çekirdeksiz karpuz alıyorum. Onun içinde bile çekirdek oluyor. Madem çekirdekliysen niye çekirdeksiz karpuz diyorsunuz? Haksız mıyım kız? Valla. Bir daha çekirdeksiz karpuz alıp da çekirdeği çıkarsa götürüp geri vereceğim. Siz diyeceğim çekirdeksiz karpuz diye pahalıya satıyorsunuz diyeceğim. İçinden çekirdek çıktı. Ben kabul etmiyorum diyeceğim. Valla. Şöyle doyasıya karpuz yemek istiyorum ya. Çekirdeklerinden yediğim karpuzdan da bir şey anlamıyorum ayol. Sen anlıyor musun?
Eh işte.
Kuşumu da göster. Yavrumu da göster.
Heyo,
Şeyle de nasıl kilitlediğimi gör kapısını.
benden mi gördün onu da?
Evet.
<laughs>
<laughs> Anacığımdan gördüm.
Ne yapayım Merve, hopluyor oraya, bir açılsa kaçar gider.
Hemen. He, bir açılsa dediğin gibi. Aha.
Korktum.
Aklımız başımıza geldi limonumdan sonra.
He. Tabii.
Bir daha onu kilitleyip öyle çıkaracağım buraya.
Hı hı.
Ay çok güzel, ben bunu yemeye devam edeyim. Sizlere de artık burada veda edelim.
Ağzındaki niye de öyle veda et.
<laughs> Bugün güzel bir vakit geçirdim arkadaşlar. Hele de Kent Park'ta o şeyler neydi ya? Onlar önceden yoktu ya.
Onlar yoktu he.
Arkadaşlarım vardı diye ama.
Ama biz bayağı gitmiş.
Ya ben çok bahar körüm. Gerçekten bahar körüm arkadaşlar. Ama çok hoşuma gitti. Orada da bir hocamdan karşılaştım. Sesi çıkıyor ya. İyice diye kafanı sok diye parmağın da gözükmesin diye. <laughs> Ay ilahi de ya. Neyse kızlar, sizlere artık burada veda ederim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.